Yedi tabağa doğrudan katkım var şefim, dördü geçti.
dörde dörtten yedide dört bence daha takdir edilmesi gereken bir şey.
Tabii.
yedi tabak alıp da.
Çağatay'da ciddi bir skoru var. Ne kadar senin skoru?
Altıda beş.
altıda beş.
Lan ne yaptılar ya? Evet arkadaşlar, Süzgece hoş geldiniz. Şu anda mavi renkten iki yarışmacımız var. Geri kalan bütün takım kırmızıdan. Süzgeçte bakalım maviden mi gidilecek, kırmızıdan mı? Biliyorsunuz iki etaplı bir yarışma yapıyoruz ve en başarısız olan bir arkadaşımız daha eleme potasına giden yedinci yarışmacı olacak. Yangın yeri, konuşmaya gerek yok. Hepinize başarılar diliyoruz. Evet, biz mavinin hatalarını konuştuk ama şimdi takdire şayan da bir kırmızı var ortada.
Yüzde yüz haklısınız. yediye sekiz oynuyorsun, bir oyuncun yok. İlk yemekte çıkmayan yemekler var. Takımın içine baktığın zaman birbiriyle sıkıntıları olan yarışmacılar var.
Beş benzemezler burada.
Beş benzemezler var. İlk seçim hakkı mavide. Son seçim hakkı mavide.
kırk iki yemek yaptılar.
kırk iki tabak yemek yaptılar ve büyük farkla kazandılar son oyunu. Yani ilk oyunda güzel kazandılar, ikinci oyunda beraberlik yakın. Ama üçüncüde ben artık dedim mavi geri döner. Ne geri dönmesi? Kırmızı aldı gidiyor yani.
Ne bunun e, şeyi?
Çok açık görüş görüşümü söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Beş oyun daha bu takımlar yapsın, beşinde kırmızı kazanır.
Yok şefim, o kadar da değil ya.
Mavi de aldı, çok da aldı abi.
Şefim ben bunun şeyini söyleyeyim, benim gördüğüm ve konuştuğum kadarıyla. Özkan, herkes çok büyük emek harcamıştır eminim ama Özkan, Sezer ve Çağatay'ın birkaç tabak aldığını bu hafta bir duymanızı isterim yani kendi ağızlarından.
Bence herkese yedi kişi kırmızı takımda.
Özkan kaç tabak aldın? Totalde.
Ben dört tabak aldım ama e, onun yanında arkadaşlarımızın, hepimiz hani takım olarak arkadaşlarımızın ufak tefek ne eksikleri varsa hızlı olanlar onlara koştu. Zaten hani bu hafta boyunca tamam hepimiz çok iyi çalıştık. Ayten abla üçte üç yaptı, üçte birler var ama hiç oyun kaybeden arkadaşımız yok. Ama e, başrol Sezer'di. Başrolde Sezer ve
Ya dün Sezer'in eli inmedi.
Hangi yemeği söylesek eli böyle durdu. Yedincide indirdi artık. Tatlıda indirdi galiba bir tek.
Tatlı da kaldırdık.
Üç gün boyunca öyleydi.
Tatlıda da mı kaldırdı?
Üç gün boyunca öyleydi. Ciddi anlamda birbirimize o kadar inandık ve kenetlendik ki şey olarak düşündük. Kaybedersek gideceğiz. Ama kazanmamız lazım ve birbirimizi korumamız lazım. Ee, öte yandan ben Sezer ve Barış'a da çok çok teşekkür etmek istiyorum. Hafta boyunca birbirleriyle o kadar güzel anlaşıp o kadar güzel çalıştılar ki cidden çok mutlu olduk. Hatta arkada aynısını söyledim onlara.
Yani düşünsenize eğer bu haftayı tam tersi olsaydı da siz kaybetseydiniz burada şu anda sadece bir tane kırmızı önlüklü birisi olacaktı yani. Hatta belki de o gidecekti.
Sezer, senin haftanın skoru neydi?
Yani
Yedi tabağa doğrudan katkım var şefim, dördü geçti.
dörde dörtten yedide dört bence daha takdir edilmesi gereken bir şey.
Tabii.
Yedi tabak alıp da.
Çağatay da ciddi bir skoru var. Ne kadar senin skoru?
Altıda beş.
Altıda beş.
Lan ne yaptılar ya? Eylül sana soralım. Yani bu başarının arkasındaki sebep ne?
Ee, şefim sadece inanmak. Ben takımı kurarken de çok inanarak kurdum. Ee, takımın eksik yarışacağını biliyordum bu hafta. Eksik çalışırken kimlerin neyi nasıl tamamlayacağını düşünerek kurdum. Eksik kişinin yerini kimler nasıl tamamlayabilir diyerek takım kurdum. Ee, isteyip de takımımı alamadığım insanlar da vardı ama takımımı aldığım herkesten o kadar emindim ki Çağatay, Sezer, aynı şekilde Barış, Özkan, Ayten abla, Ayla. Yani hepsi kendi alanında zaten çok iyi ihtisaslaşmış kişiler. Ee, benim de daha önceden kap- e, kaptanlık tecrübem var. Yani aslında hepsini bir araya getirdiğimizde başarı zaten kaçınılmazdı. İlk gün iki tabak çıkmadığında bile arkadaşlarıma da sorabilirsiniz. Ben dedim ki bu oyunu biz alacağız. Hani iki tabak çıkmamış olabilir ama zaten yedi tabağın bize beş tanesi e, yeterli. E, zaten öyle de oldu. Altı oldu, daha da güzel oldu. Ya ben en başından beri inanıyordum şefim.
O gün en başarılı tabak yapan Ayten, ikincisi zaten Barış'tı.
Evet şef.
Yani bir sonraki oyun zaten yine en başarılı tabak Sezer'di. Yani valla bir dominasyon var kırmızıda yani öyle.
Abi
İstatistiksel olarak da çok iyi kişileri seçtim zaten baktığınızda. Çağatay burada, Özkan burada, Ayla burada, Ayten abla burada. Gayet istatistiğe bakarak da seçim yaptım aslında baktığınızda. İstatistik olarak biz zaten hepimiz ilk onun için, içinde olan insanlardık.
Bu hafta Ayten çok ciddi fark yarattı şefim.
iki börek.
Son dünkü börek Sezer hamurunu hazırladı. Şeyini açtı. Eylül'le beraber açtılar. Ee, Eylül bana yağ koy dedi. İçini hazırladım. Toplamasını yaptım. Kalanlarını pişirmeye geçtiğimde Eylül'le Sezer yaptı. Yani aslında üçümüzün ortak ürünü bu şefim. Sadece benim değil.
Ya biliyoruz biliyoruz ya genel olarak yani ama bir kişi var kırmızı takımda. En performansı gerçekten zaten söyledi kendini. Altı yemek aldı, beş tane kazandırdı. Ama bir şey yaşadı. Bir şey yaşadı ki o bu hafta çok daha hırslandı. Çağatay, yanlış mı söylüyorum?
Evet şefim.
Seni gaz getirdiler mi diyebilir miyiz?
Getirdiler şefim.
Ekstra.
Ha, ek süre olayı. Size Süre bittikten sonra beş dakikada soğutma için veriyorum.
Bravo. Sağ olun şefim.
Bravo şefim.
Şöyle.
Şefim Hakan soğuttu.
Kıvam konusuyla alakalı. Onun soğuttuğu, bunun soğuttuğu. Ben şu anda kimin ne yaptığını bilmiyorum. Kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ediyoruz şef.
Bence gerek yok şefim.
Efendim?
Bence gerek yok.
Peki mavi etmiyormuş. Karşı taraf etmeyince yapacak bir şeyimiz yok.
Kabul etmiyorsa sorun yok şefim. Tamam.
Belki de ama Hakan o süreyi kabul etseydi veya kaptan kabul etseydi ben de kaybedebilirdim. Çünkü ben süreden dolayı biraz nişastasını fazla verip kapta soğuttum. Bence Hakan'ın en büyük kaybetme sebebi sütlacı buzlu suda karıştırırken o zaten muhallebi gibi kestiği için şey oldu, kıvamı öyle oldu. Benim izlemlediğim o. Yani bence orada verilebilirdi beşer dakika. Verilmedi. Bu beni biraz daha hırslandırdı. Ben de dedim bu takım kaybetmesin diye özellikle üçüncü takım oyununda daha fazla bastım. Bir de bu haftadan sonra yani kaptanın bir önemi olduğunu düşünmüyorum şefim. Ona göre yarışmamız lazım. Çünkü üç sıfır kaybettiğiniz anda...
Nasıl kaptanın bir önemi yok oğlum?
Yok şefim, bu saatten sonra kaptanın hiçbir önemi yok.
E, Eylül işin bir etkisi olmadı mı yani?
Ya illaki oluyor şefim ama kendimiz için savaşıyoruz. Şimdi üçte üç yapan biri de olsa şu an iki kişi burada. Biz üç sıfır kaybetmiş olsaydık bir kişi burada olacaktı. O da son oyunda dokunulmazlığı alan. Ben altıda beş bile yapmış olsaydım diyelim, takım kaybetmiş olsaydı son oyunda dokunulmazlığı almışsam şu an potadaydım. Ya bu saatten sonra artık buna yönelik Yani ekip çalışmasına uygun kişilerle mesela Sezer, Özkan, yani Barış, baktığımız zaman biz bu hafta o kadar domine çalıştık ki böyle herkes her, Barış her yerdeydi, Özkan her yerdeydi, Ayten abla.
sonra takımın lazım.
Hepimiz böyle dönüyorduk yani bir zincir gibi o kadar bağlandık ki birbirimize hiç kopmadık. Başarıyı bence böyle yakaladık zaten.